Merhaba arkadaşlar. 3. bölümden hemen Skyblock diyorum ya. Tek blok. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Şunu biraz daha uzağa dikelim bir de. Geçen bölümde diktik de uzağa dikmedik. O da düşecek mi? Yok, düşmedi. İnek hemen geliyor ya. O nasıl bir inek? Sanki görüyor benim ne yapacağım hemen. Şunu alalım arkadaşlar ve buraya dikelim. Tamam, şimdi biz buradan çıkınca inekler gelmeyecek mi? Gitmeyin inekler. Öf, düştü ya. Biz de düşüyorduk. İnekler gitmesin diye hemen kırmaya çalıştık. İnekçik çekilir misin? Bu inekler beni durmadan sinir edecek herhalde. Domuz da geldi. Tavuk da geldi. Şöyle şimdi 30'a kadar sayıyor. Yeni şey geliyor. Şunu da kıralım. Yeni şey gelecek arkadaşlar. Bekleyelim. Hemen crafting table gitti ya, öldük. Şöyle onu da bir şey yapalım. Ya ona da bastım. Ana, tavuklar buradan çıkar ki. Geldi. Reklam yapmış arkadaşlar. Taş şeyi geldi. Artık madendeyiz, tamam. Hemen o zaman bir şey yapalım ki hemen şunları kıralım. Odun da geliyor ama tamam, balta da yaparız bir ara. Şunu da kıralım. Dur ya. Şimdi madem o tarafa genişleyemiyoruz, bu tarafa genişleyelim değil mi? Bu tarafa da genişlesek gelirler mi ki inekler falan? İnekler gelin. Tamam, tavuk da çıksın artık oradan. Zaten şey. Şunları devam kıralım. Hemen. İnek geldi yine. Tamam. Bu kömür mü? Bu ne? Kömürmüş arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Oha arkadaşlar. Gördünüz mü ne olduğunu arkadaşlar? Hiçbir sandığım kalmamış. Oha da. Şimdi hangi bloğu kıracağız biz? Bu bloğu değil mi? Yuh, gördünüz mü arkadaşlar? Bizim odunumuz yok ki, bunu elimizle mi kıracağız? Ben kırayım geleyim.
Hemen kır. Tamam. Şu büyümesi lazım. Arkadaşlar chest geldi. Hemen alalım şunları. Ama gördünüz mü? Creeper'lar patladı ya. Ona çözüm bulmamız lazım bizim arkadaşlar. Şunu da kıralım. Hemen. Bu arada ineklerimiz de gitti. Bekleyin arkadaşlar. Ben hemen odun bulup taş kazma. Tamam arkadaşlar, odun buldum. Sonunda hemen elmas çıktı ama bu da ya. Sandıktan da doğru bir şey çıksa şaşarım. Şöyle oku da falan alalım. Bizim sandığımızı çok uzağa koymamız gerekiyor. Patladığı için arar. Hemen şu odunu da alalım. Şunları kıralım. Aa, demir iyi iyi. Bizim bir şey yapmamız lazım o moblara. Ay düşüyordum. Şöyle. Bence direkt mobları buradan atalım ya. Mob doğduğu gibi aşağı atalım. Şöyle. Aa, yine sandık. Aa, bu sefer ok. Hemen şunları alalım. Şöyle. Kask da vermiş arkadaşlar. Kaskı da giyelim. Bu da biz biraz büyümemiz lazım. Orada. Çünkü demin fena patlatıldık arkadaşlar. Hemen şu taş, şu taş, bu da taş, bu da toprak. Her şeyi koyalım şu ana. Şu an o da büyüse çok iyi olacak ama hemen gelişirdik ya. Neyse böyle de gelişiriz. Yanlış yere koydum. Şunları alalım. Tamam. Bu da hayvanlarımız gitti. Tamam arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar olsun. Devamı öbür bölümde.